Evet, kısa bir aradan sonra tekrardan merhabalar. Bugün BTS'in yaptığı comeback'le birlikteyiz.
Birlikteyiz.
Bu comeback aslında biz biraz geç izliyoruz. <laughs> Bir gün oldu çıkalı ve ben dinlemedim. Ne yapıyorsun?
BTS comeback yaptı arkadaşlar. Seninle daha önce BTS dinlemiştik.
Evet, babamla birlikte daha önce BTS dinledik. Dynamite dinledik, Black Swan dinledik. Stay Gold dinledik. Daha da dinlediysek şu an hatırlamıyorum. Yukarı bırakacağım, oradan bakabilirsiniz. Evet, BTS'i zaten az çok tanıyorsun artık.
Tanıyorum.
Bu da yeni albümlerinin başlık şarkısı Life Goes On. Yani dediğim gibi zaten ben ARMY değilim ama tabii ki BTS dinliyorum. Ama hani teaser'a bakmadım, teaser fotoğraflarına bakmadım.
Evet.
Sadece sanırım yine 8'de yayınlanmış sabah.
Dün sabah 8'de yayınlandı. Ama bizim vaktimiz olmadığı için bugün çekiyoruz.
Bugün izliyorum.
Evet. Başlayalım.
Başlayalım. 3, 2, 1.
2, 1. Bakalım nasıl bir konseptle çıkacaklar.
Bu arada Big Hit logosunu görmüşken aklıma geldi. Zico şirketini Big Hit'e sattı. Yani sen demiştin ya işte Seventeen'in şirketi, şeyin şirketi falan, Big Hit şirketi işte satın aldı diye. Zico kendi şirketini sattı.
Evet.
<laughs> Aklıma geldi şu an. Söyleyeyim dedim öyle. Taehyung. Evet, slow gideceğiz galiba. Jungkook.
<laughs> Tipe bak şunu ya.
Jimin'in vokalini çok seviyorum. Gider demez Namjoon'un <laughs> tok sesi. Bu arada yanlış bilmiyorsam Yoongi şu günlerde ameliyat olmuş sanırım. Sol kolundan galiba. Çünkü BTS'de bayağı bir yoktu. Yani bugün şey diye gördüm işte yayın açmış sanırım V Live'da. Onun hakkında konuşmuş sanırım. İlk 3 gün çok acıyordu ama şu an hiç acımıyor tarzı bir şeylermiş, görünce aklıma geldi. Sıkıntısı da neydi bilmiyorum ama umarım daha iyidir.
Evet.
Tam şey ya, kızların pijama partisi var ya.
Bu da şey Boys Night.
<laughs>
Ama Taehyung burada neden tek mesela? Orada mesela Jungkook camın önünde şarkı söylerken arkadan Jimin geldi. Taehyung tek başına. Namjoon da tek başınaydı gerçi. Tek değilmiş ki <laughs> tamam.
Hani kalanlar da arka arabada.
Ha bir de şey, sanırım normalde Jin bu yıl ya da önümüzdeki yıl askere gidiyordu. Ama şey oldu. İdoller için askere gitme yaşı ileri çekilmiş sanırım. Yani 2022'de askere gidecek.
İyi. Vaktinde gidip gelsinler.
Ya zaten uzun kalıyorlar. Buraları görünce aklıma niyeyse BTS'in eski şarkılarından I Need You diye bir şarkıları var. Mesela hani Butterfly şarkılarında yine öyle birlikte oldukları, eğlendikleri bir kısım vardı. O geldi aklıma.
Bunda da şey hani böyle ev partisinde eski günleri yad ederler ya işte, eski tozlu plaklar çıkar, filmler çıkar.
<laughs> Evet, tam olarak öyle. Ya mesela hani ben K-pop dinlemeye zaten biraz erken başladım ve hani BTS'i daha yeni bir grup olarak görüyordum. Hani EXO ile çıkışların aralarında bir yıl var. Ama 2013 çıkışlılar. 7 yıl olmuş. <laughs> Fark edince insan şey oluyor, ben ne yaptım o kadar <laughs> yıl. Hoseok'un sesini çok beğeniyorum. Hem rapte hem vokalde. Sesi her şekilde çok güzel. Maş. <laughs> Seokjin'in yine çok parti yoktu galiba. Bir şey olur. Bir şey olmasın.
Bir dakikalığına gözlerini kapat dedi.
Sahne. Kulaklığı takılı çünkü. Jimin ne kadar güzelsin. <laughs> Arkadaki vokal Jimin'in mi?
Buraya geçeceğini hiç tahmin etmemiştim. Evet, olmuş.
Bitti.
Bitti mi? Bitti.
Bitti.
Tam bir şey değil miydi? Sonbahar şarkısı.
Aynen hani böyle evet takılıp <laughs> böyle grupla.
<laughs> Evet, yani tam olarak o moddaydı. Yani şarkı sözlerine de çok bakamadım açıkçası. Nasıl bakayım?
Ya şeyle yani gözlerini kapat işte dünyayı bir anlığına bir şeyle bir kısımlarına baktım.
Okudun mu sen?
İşte bir şeyleri hayal et. Ondan sonra oraya doğru koş gibi şeyler falan vardı.
Ya zaten BTS'de o şeyden.
Evet. Arkadaşlar yani da ben anlatmadım. Siz yaşadınız zaten olayı. <laughs> Hani slow güzel bir parça.
Ben genel olarak hareketli şarkıları sevdiği için bu şarkılarda pek şey yapmıyor. Ben daha çok vokal ağırlıklı sevdiğim için burada <laughs> ben şey oluyorum.
Yani güzel. Dediğim gibi hani tam bir böyle şey sonbahar şarkısı.
Sonbahar şarkısı.
Gençler kendini tam korona zamanında eve kapatmışlar. <laughs> Bir pijama partisindeler. Yani oyunlarını oynadılar.
Ha, bak bu dediğim yayın herhalde. Aynen bugün.
Ne olmuş bugün?
Şey, Yoongi dedim ya ameliyat olmuş diye.
Ha.
O yayını. İzleyelim derdim de 53 dakikaymış.
Yok çok uzun. Onu o kadar sabredemeyiz artık.
<laughs> Evet, biz şarkıyı da klibi de çok beğendik.
<laughs>
Siz de eğer beğendiyseniz bize bunu yorumlarda belirtebilirsiniz ve videoya da like atabilirsiniz.
Abone olmayı unutmayın.
Evet, 400 abone olmamıza gerçekten çok az kaldı.
Ben az.
10 aboneden az.